Paranın geri kalanı nerede? Bunu son defa soruyorum.
<laughs> Para sepetlerde, işaretli sepetlerin içinde saklı.
Hemen kontrol ediyorum.
Paro!
Kızım, çabuk gir şuraya hadi. Lütfen dediğimi yap. Seni bir tek böyle kurtarabilirim. Çabuk ol biraz hadi çabuk. Hadi gir. BSD'ye neler anlattığını öğreninceye kadar ölmen kesinlikle işime gelmeyecek. O yüzden seni önce bir güzel konuşturmam lazım.
Eller yukarı. Eller yukarı Tecavat. At silahını. Paro nerede? Paro nerede Tecavat?
Hayır. Paro kızıma daha fazla zarar vermene asla izin vermem. Ben buradayım. Onu korumak için Raja Thakur olarak buradayım. Çünkü şunu adım gibi biliyorum ki Paro da en az benim kadar masum. Yeter artık. Bizden böyle baskıyla itiraf mı almaya çalışıyorsun?
Saçmalamayı bırak. Onun nerede olduğunu söyle.
Gerçekten çok şaşırdım. Yani onun bunca zamandır böyle senin elinin altında olup hala iyi ve hayatta olmasına. Neden onu da diğerlerine yaptığın gibi hiç düşünmeden vurup öldürmedin? Çünkü o bana ulaşman için bir araçtı, öyle değil mi? Onu kullanarak benim işimi çabucak bitirebileceğini düşündün. Raja Thakur Param Singh Tejavat'ı BSD'yi tanıdığı için öldürmek istiyorsun çünkü.
Çok iyi biliyorum ki BSD bir sürü hırsız ve katilin bir arada toplandığı bir teşkilat.
Eğer tek bir kelime daha edersen senin...
Öyle mi, ne olur? Vurup öldürür müsün beni? Peki beni vurup öldürerek dünyaya neyi kanıtlamış olacaksın? Haklılığını mı? Ha? Hadi. Hadi vur. Vursana.
3'e kadar sayıyorum. Kız nerede söyle. 1, 2.
दिल की धड़कन सुनी।